Aygır gibi gidiyor aslanım benim, aygır gibi gidiyor.
Aa gidiyor ama.
Aferin oğlum.
Boş.
Yunus vur buna, Yunus, Yunus vur buna. Bir de gel bana vur, Yozgat'a gel bana da vur ya. Müthiş bir gol attı ya.
Oğlum Yunus'a bir şey kalmadı ki, Barış her şeyi yaptı.
Galatasaray'ın çocuğu ya. Hemen ufak hissiyatımı söyleyeyim, topu sana atayım. Barış topu aldığı zaman sanki Hulk'muş gibi hissettiriyor. Yeşil dev gibi, öyle değil mi? Yarıyor geçiyor adeta.
Oğlum sen de bu çocuğu seviyor mu sevmiyor mu ki?
Ya müthiş bir fizik gücü var. Geri kalan özellikleri işte işte yani. Onlar iyi değil. Onları karıştırma. Ayağı ayağa çarpışıp onları bilirim.
Yemin ediyorum son belki de beş altı maçtır şu Barış'ın köşeden alıp dribling yapıp içeriye verip asistleri, golleri, katkıları olmasa Galatasaray için başka bir senaryo konuşuyor olabilirdik. Ya Barış gerçekten şu takımın bel kemiği oyuncularından birisi ve bu sezon çok eleştirildi. İstenmedi, dışlandı.
Deriz bitti zaman. Her hoca bunu yapıyor ki zaten.
Ya, yani çok büyük bir e, Emre Belözoğlu kreatifi yok.
Emre Hoca şu an buraya Yür, yani Jürgen Klopp tarzı bir şeyler yapmayacak.
Evet. Bravo Fall.
Ya bu sanki abi bu tarz takımlarda hep aynı oyuncular var ya. Mamadou Fall'ın adını elli yıldır duyuyor. Oha.
Oo! Oğlum motor mu taktın lan?
Bu ne oğlum? Jet ski oldu ya.
Barış motor. <laughs> Oh.
Allah bildiği gibi yapsın be. Otoban oldu otoban.
<laughs> Oğlum.
Nerede bu defans ya? Emre Hocam.
Motor mu taktın oğlum?
Emre Hocam.
Barış motor mu taktın?
Jet ski gibi kaç yakıyor acaba bu? L P G mi benzin mi?
Kanka bu turbo ya.
Ya turboyu boş ver Emre Hocam.
<laughs> Ya Emre ne yapsın oğlum?
Bir koşuya takımı dağıttın ya.
Emre ne yapsın? Emre ne yapsın?
O zaman niye bu takımın başında? <laughs> Hayır, benim hocam nerede o zaman?
Onu demiyorum oğlum. Şu koşuyu Emre ne yapabilir? Mamadou Fall'ın şu baksana topun arkasında kaldı. Yani Mamadou Fall'ı bu Emre Belözoğlu ne yapsın? Bak Barış Alper'e bak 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 bak. Bak.
Abi bu atıyor koşuyor bildiğin. <laughs>
Hadi koş lan koş. Aferin Barış.
Oğlum bu ne la?
Oğlum bir anda vites yükseltiyor lan.
Bu ne abi? Oha, Barış'a baksana.
Çaktı! Barış valla. <laughs> Barış'ın, bu Barış'ın sayesinde.
Abi Barış'a baksana ya.
Adam ne vites yükseltti lan.
Barış'a baksana ya.
<laughs> Bir anda turboya geçti, gördün mü?
Herif tek başına gol attırdı la.
İşte bu da, işte bu Barış'ı bekliyoruz biz ya. Aferin oğlum.
Oha la.
Bir anda vites yükseltti Allah. <laughs>
Abi acayip bir şey ya.
Aferin lan.
İnanılmaz bir hızlanma. Acayip hızlanma ya.
Süper.
İnanılmaz bir hızlanma.
Sen ne diyorsun ya?
Çıkar!
Düzgün düzgün al. Vur lan!
Vur! Vur! Gol!
Gol! Gole bak lan!
Gol be gol be! İşte bu be!
Vallahi Barış helal lan!
Ama Barış. Barış'ın asisti mükemmel.
Anam!
Of! Gole bak be! Yunus da ama Yunus Yunus da ama düzeltmesi, vuruşu mükemmel.
Barış! Barış ilk defa hayret!
Ama Barış da yani uzun aradan sonra ilk defa.
Hayret o pası attı.
Ne diyorsun aslanım?
Oy!
Nasıl durum?
Vay!
<laughs> İşte bu. Liderliği bırakmıyoruz ve liderliğe yükseliyoruz.
Ulan nasıl geçti Barış lan o topu lan?
Şuraya bak abi. Adam orada şanssız topa bastı ha.
Ya Barış nasıl şu adam?
Topa bastı. Şuraya bak. Kaç metre sürdü lan? otuz metre, kırk metre.
Bu değil de şu şu şunu iyi rüzgar gibi geçti baksana onu ya.
Onu da geçti. Pası da güzel gördü, çıkarttı. Ama Yunus da iyi düzeltti, vurdu ya.
Vallahi.
Bak.
Of of of.
Aldı.
İşte bu be! İşte bu! Attı sonunda be! Çıkardı be! İşte bu lan, işte bu! İşte bu! Adamsın sen lan! İşte bu be! Kırdı o rekoru, kırdı! Kırdı! Atacak dedik, atacak! Attı! Haydi! Icardi! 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 Attı attı! Yani var ya dedik esniyoruz mesniyoruz. Şurada ikiden sonra maç açıldı son on dakikada. Hadi dört gelsin oğlum. Hadi dört gelsin. Burada bir şey diyeceğim. Abi Söyleş az önce yorum yaptı gitti ve goller geldi. <laughs> Yoksa kanser yeri olur muydu? Haydi! Oley! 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 Oley!
Barış'a bak ama ne yaptın nasıl?
Oha Barış Barış. Barış gitti valla.
Barış Alper ya. Barış Alper yani. Tek başına getirdi. <clears throat> Herif oradan bir atar yaptı at gibi.
Baktı ki bunlar bir şey demiyor.
Şu ağzımı açmıyorum ama böyle giderlerse iki de vurur, üçü de bulur yani Galatasaray.
Takımı takım alır gider yani.
Kasımpaşa bu sene kötü zaten ya. Biz nasıl berabere kaldık bunlarla? Bir de on kişiydi bunlar. Ona yanalım.
Nasıl?
Sonra da böyle rakibimizin puan kaybetmesini bekliyoruz. Biz salakça puan
Aha.
Aha hadi lan. Gir bile bile geçersin Apo'yu.
Yedin mi lan? Ay senin ben ayağına sıçayım ya.
Amına koyayım senin ya.
Ya topuklarına da takılmazsın ya.
O ne la?
Bu ne ya? Topu dolamazsın ayağına ya.
Neydi o? Mamadou Fall miydi?
Ha ya.
Oo!
Oğlum ne koy? Ya hocam Arap atı.
Barış.
Ya hocam bu Barış
Allah çarpsın Arap.
Barış çok iyi be.
Alper ne böyle ya? Yapma lan.
Lan!
Lan lan yapma lan.
Gol be! Yunus Akgün.
Yapma lan yapma yapma ya.
Yunus Akgün.
Lan yapma ya.
Yunus bu takımın her şeyi be.
Ya bu Yunus Akgün ne abi, bu ne ya? Bu ne ya?
Abi gol atacakken gol yedi adamlar ya.
Ya Mamadou Fall senin ayağına sıçayım ben Mamadou Fall. Niye topuklarına takıyorsun topu ya? Bu ne ya? Gitti orada kontrada gol buldu Galatasaray. Ya Barış Alper sen nasıl bir adamsın abi, ben anlamıyorum bu adamı ya.
Hocam o Barış Alper mi?
Ama Barış'a yazar bu gol
O
Hocam bu
ya.
nasıl bir depar ya?
ciğersiz ya.
Allah
Harbiden nasıl?
Vallahi ciğersiz ya.
belanı versin.
Bir de zenciden zenciyi geçti yani.
Hocam bu Barış Alper ne böyle ya?
Anasını satayım adam öyle bir turbo açtı ki götüne motor taksa.
Lan F, sen anasını satayım F on altı mısın? Şey misin? Bu nasıl bir sürat?
Şuna baksana abi.
Ferrari, sen Ferrari misin ya?
Bak zenci zenciden hızlı koştu la.
Allah.
Nasıl geldi abi bu adam orada, nasıl geçti ya?
Hocam.
Maserati Barış.
Kilot yırtıldı.
Yunus Baba.
Vallahi yırtıldı hocam. Yunus Akgün abi, bu Yunus Akgün de var ya harbi.
Çok güzel vurmuş be.
Ayıplamayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Ayıplamayın.
Öpüyoruz sizleri.
Yok.
Arkadaşlar Icardi'nin forması da geldi.
Maske yoksa Icardi var kardeşim.
Bir dokuz fazla sanki. O zaman şu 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 golü yiyin de bir.
Bak bak. Bomba bomba ya. Aa!
Aa!
Bomba. Bomba ellerimde patladı.
Arkadaşlar Günay dedi ki bomba benim. Adamların forveti dedi hayır benim.
Bir dakika. Of! Yunus! Yunus Akgün! Yunus Akgün atıyor.
O kadar belliydi ki. O kadar belliydi ki.
Atamayana atarlar. Atamayana atarlar. Lan Barış Alper. Ne yaptın oğlum sen? Nasıl taşıdın o topu? Bir anlat Allah aşkına ya. Bazıları seni Kerem'le kıyaslıyor ya. Ya Allah Allah aşkına anlat ya. üç dört kat gömlek üstüymüş Kerem senden ya. Bir anlat şu Fenerli'ye ya.
Doğru. Doğru. Yani şurada şöyle malca bir hareket yapılır mı?
Bak.
Eşeğin yaptığı harekete bak ya. Şurada şöyle malca bir hareket yapılır mı? Şimdi Emre Hoca ne yapsın bunlara? Eşek daha topu ayağında tutamıyor, çıkmış sahaya top oynuyor.
Abi bu gol günaha yazar bu arada. Barış Alper'in deparı meparı geç.
Bomboş. Sara.
Sonunda çocuklar yemin ederim şey yapamadım ha. Kabullenemedim bir. Yani Kasımpaşa'nın dakika seksen iki olmuş. Şutu yok. Full Galatasaray oynuyor. İkiyi bir türlü bulamayınca bir hani at atamayacağız moduna girmiştim. Şaşırdım, güzel bir gol oldu inşallah. Bu böyle biter yani. Yemeyelim artık. Bitirelim şu maçı güzelce, keyiflice. Devre arasına girelim.
Ya maçın tempo düşünce zaten benim bir canım sıkılmaya başladı. Bitse de gitsek modundaydım. Vallahi hiç yoktan bir gol geldi biliyor musun? Orada Atilla Salay mı artık hangi Salah'sa? Aa, Atilla Salay Salah bak.
Hata yaptı.
Uzaklaştıramıyor. Yunus'un gelmesini bekliyor. Önüne kırmasını bekliyor. Sollamayı bekliyor. La daya gitsin. Sara da iyi vurmuş ters ayağıyla. Yanlışlığıyla birine çarpmış mı? Yok.
Yok yok.
Beleş gol.
Direkt gol. Güzel bir gol oldu.
Bedava gol. İyi ya tamam işte maçın kilidi koptu bitti.
Ben niye sevinemedim ya? Bir şey oldum ben de.
Ya maçın temposu falan bir şey oldu.
Tempo düştü.
Bana o da insan hevesini kırıyor. Hani bir şevkini kırıyor.
Evet evet.
Bildiği gibi yapsın be. Ya Atilla! Ya Fener'de de hep aynısını yapıyordu. La bir oyuncu hiç mi kendini geliştirmez ya?
İyi vurdu.
Ya hiç mi kendini geliştirmezsin abi? Adam önünde ras ne diyor? Ne yapacak? Kasımpaşa'yı şampiyon mu yapacak? Ne yap? Ne bu tripler ya?
Hiç değişmemiş.
Ne yapıyorsun abi sen?
Hiç hiç değişmemiş.
Ya kardeşim. Yaptığı hareketi arkadaşlar Allah aşkına bakın, Fener'de şunu on kere yapıyordu ya. on kere yapıyordu.
Hiç değişmemiş.
Top geliyor önüne, rastgele vuruyor havaya.
Atilla hiç değişmemişsin.
Yani baba harekete bak Allah.
Hiç.
Abi ne la bu? <laughs> Yani nereye atmaya çalışıyorsun topu? Ne yapacaksın kardeşim?
Atilla Sara da iyi vurmuş ama.
Burada da ne yaptı Sara? on kişiye göndermiş.
Atilla değişmişsin. Değişmişsin derler ama değişmemişsin.
Değişmemişsin abi, değişmemişsin.
Sara da iyi köşeye vurmuş ha.
Sara da ama bak şimdi fake yemelerini kızamayacağım çünkü ben de
Attı golü. Sara golü attı. Sara golü at. Dedim ki lan sana o kadar gol atmadı dedim. Şu maçta olsun bari at dedim. Ulan adam attı golü ha.
Çarparak girmiş olabilir ha. Yanlış mı gördüm?
İyi mücadele ettiler ama Kasımpaşa da helal olsun. Yani gol yememek için.
Salay sen ne biçim İyi ki satmışız oğlum seni. Allah var ya canlı bomba gibisin. Şu bizim oyuncuydu, eski oyuncu.
Hmm. Sizdeyken iyi oynuyordu lan.
Bizim Ali Koç'un en büyük başarısı on milyona sattı adamı. Nasıl sattı lan? Vallahi on üçe falan sattı Hoffenheim, bizi alın bundan kurtarın dedi adam.
Sattı ya.
Vallahi bak Hoffenheim'e sattı adam, kurtarın bizi dedi ya. on üçe sattı.
Ayakta da. Vallahi riskli ya.
Bas bas. Vur Yunus.
Yunus vur.
Vur lan. Allah'ım ya Rabbim ya vur. Allah vur be.
Oo!
Sonunda be gol be.
Nasıl döndü be? Gabriel Sara.
Ya sonunda ya.
O top nasıl döndü gördün mü?
Sonunda ya.
Mükemmel.
Ya seksen dakika bek öldük ya.
Ama mükemmel döndü top havada.
Sonunda Sara Sara gibi bir gol attı ya.
Soldan sağa çekti.
Lan bu neymiş böyle ya? Aha. Aha. Ne oğlum? Allah Allah. Ya sonunda ya. Vallahi sonunda ya. Yani şurada seksene kadar var ya. Durduk durduk durduk.
Vallahi gol olduğunu anlamadım.
Gabriel Sara girdi ve golünü attı. Savunmanın yaptığı hata bize gol olarak döndü. Abi Sözdaş'ta golle beraber geri döndü. Niye bizle beraber izlemedin? Belki de bu maçın böyle gitmesinin sebebi sensin.
Abi ben maça deşarj olmak için geldim. Video için gelmedim. O yüzden kendim deşarj ettim, gidiyorum.
Yazıklar olsun. Yorumlarda linç edin.
<laughs> Gidiyorum. Şöyle bir sıfır iken ikiyi bulmak çok zorlaştı. Ama şu golle beraber rahatlamak güzeldi. Daha organize goller atmalıyız bence. Aslında pozisyonlar oldu ama atamadık. Gol, son vuruşlarda yetersiziz. Umuyorum daha farklı galibiyetlerde buluşmak dileğiyle.
Sara! Yani abi Sözdaş bence var ya biz de izlemedi diye bu maçta böyle ikiye atmakta çok zorlandık abi. Hani vallahi bir yerde altmış yetmiş arasında bir uykumuz geldi, yalan olmasın. Hadi şimdi üç gelsin. Şu maça keyfin dibine vuralım abi.
Olmazsa olmazı Yunus attı ha. Harbiden diyorum onu. Gene asist yaptı.
Ben bir şey diyeceğim, ben golü anlamadım ha bu arada.
İki golde de o var. Ben de anlamadım.
Nasıl oldu?
Tık diye vurdu.
Yunus aldı da sonra verdi, o mu vurdu? Nasıl oldu ben anlamadım.
Plase vurdu. Plase. Plase.
Hayda, enerji geldi, enerji. Bir anda enerji geldi, enerji.
Orada ayağına bastı Torreira. İkinci sarı kartı alabilirdi ha.
Ama ama senin gol. Ne?
Belliydi dedim, durur durur ikinci yarıdan gol atarlar.
Sana mı yaptı o arayı?
Atilla yaptı. İyi ki zamanında bunu on bir milyona satmış.
Tabii canım. Şey
Ya zaten arkadaşlar bir bir olmazdı bu maç. Orası da ayrı bir şey yani.
Kasımpaşa'da o istek, o arzu, o hareketlilik yani maçın başından beridir yok.
Ya top oynamadılar ki yani.
Ha ikinci yarıda yarı zaten hani sadece Galatasaray ataklarını izledik. İkinci yarıda Galatasaray rolantiyi aldı. Skoru da korumaya çalıştı. E, daha da sıkıcı oldu yani ikinci, ikinci.
İlk gördüğü sarı kartta yanlış bir sarı kart. Bunu da söyleyelim. Ama burada da sarı kart olduğu için kırmızı kart vermesi gerekiyordu Torreira'ya ikinci sarı karttan.
Salak herifler ya.
Oo!
Oo! Bu Allah belalı la.
Gabriel Sara.
Oo, Gabriel Sara.
Adam kitap gibi yazdı ya.
Adam şiir gibi
Aldı, aldı.
O nasıl bir gol attı lan?
yazdı. Şiir gibi, şiir gibi.
Aldı. Çayı demledi, sağa çekti.
Çevirdi. Afiyet
Bir yudum aldı.
Bir yudum aldı,
olsun hocam.
<laughs>
vurdu köşeye bıraktı, oh çekti anasını
Adam Cem'in dediği
O top nasıl
satayım.
gibi çay demledi.
gitti be?
Çayını yudumladı, içti.
Kurabiye değil arada.
Kurabiye de ısırdı arada. Kurabiyeden de yedi.
Bir de topu vurayım dedi.
Ve topa da şöyle bir vurayım dedi. Golünü de attı. Afiyet olsun Gabriel Sara hocam. Güzel gol baba.
O top nasıl gitti ben anlamadım. Bir yere çarptı bence o.
Güzel gol. Oy hocam.
Yok lan.
Direkt kendi köşeye bırakmış abi.
Direkt kendi hocam.
Direkt açtı
Bireysel golü.
Ben
Yunus.
oraya doğru ya.
sana bir şey söyleyeyim mi? Bak şu sarayı Galatasaray taraftarı bana göre hakkını İlkay'dan kat kat daha iyi. Vallahi billahi bak.
Biriniz vursun artık ama ya. Herkes pas deniyor ya takımda. Dakika altmış iki paslarla geldik. En son Yunus ceza sahası içinden şutunu deniyor ama defans araya giriyor. Ya herkes pas atıyor arkadaşım takımda ya. Biri de dönüp çekip sıksın ya. Kalenin ağzına girmeye gerek yok ya. Icardi at sen de artık ya. Dakika olmuş kaç. Sara at bunu Allah aşkına. Sara! Usta işi bir bitiriş. Fake'ini atıyor, usta işi bir bitiriş. Gabriel Sara. Vallahi presle kazanılan topta iki sıfır yapıyoruz. Ama arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Gol öncesinde Kasımpaşa ataktayken Torreira'nın bir müdahalesi var. Torreira'nın sarı kartı var. Torreira bir ayağa basma var. İkinci sarıdan kırmızıyla atılabilirdi mesela. Devamında gol atıyoruz Gabriel Sara'yla.
Ben Ali sana hak ver, veriyorum. İlk maçın başına hak vermedim. Talisca.
Bir hadi canlanalım. Hadi ben de canlanıyorum. üç atalım. Canlandım şu anda.
Aa bomboş.
Aha geliyor. Vallahi geliyor. Heyecanlandım. Ayağa kalktım. Dikkatlendim.
Vur lan, vur lan.
Icardi. Babana, babana, babana golü attı işte bu ya.
Baba attı ya, baba attı ya.
Baba attı hemen. Dursun başkan hemen kontrat, hemen kontrat başkanım hemen. İki yıl bağla şu adamı bize ya.
Bir şey diyeyim mi? Bu adamı ya bununla bir vedalaşma zamanı gelmiş ama son kez. Hep beraber Icardi, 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 Icardi.
Icardi, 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 Icardi. Dursun başkan duyuyorsan hemen iki yıl kontrat başkanım hemen. Hemen iki yıl daha bağlayalım adamı, bu adam değil bize. Bu şu an gayet iyi gidiyor.
Ya ben bu adamı seviyorum. Icardi'yi seviyorum.
Ama olmuyor kral artık yani taraftar seni yedek olarak da isteyebilir ama on milyon çok. Yönetim istemiyor.
Tabii hani
iki, üç milyona dört milyon okey sen gel otur. Ama yani çok para alıyorsun ya.
ben de biraz şeyden hani e, ilk yarı zaten dedik golün etkisiyle öyle söyledim ama harbiden artık Icardi baba on milyon çok sana yeter. Yeter bu zaman kadar yediğine içtiğine say. İstanbul'da yaşadığına say, Van'dan aralar, Çaynalar bilmem neler onlara say. iki milyona imzanı at bu işi bitirek iki yıl daha.
Ya lan iki milyon daha az olur şöyle topçuya. Sen Barış'a beş altı milyon veriyordur.
Yeter iki milyon yeter. Olsun iki milyon yeter sana.
Şu adama dört, dört ver.
Yusuf Demir bir nokta dört milyon istiyormuş. Icardi dedi ki verek işte yeter. Tamam.
Ya Icardi'ye üç dört ver, yedekte takılsın baba ya, tımbırdasın.
Burada aynen öyle İstanbul, Van'dan aralar, Çaynalar iyidir. Icardi baba kal burada.
Kardeşim be.
Bir.
Oo, geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Icardiolog.
Geçmiş olsun abi. Ya kabak tadı verdi artık.
Icardiolog.
Her maç aynı şeyi yapıyor. Her maç niye hep aynı dakikalarda son golü bu adam bu adam atıyor abi.
Icardiolog. <laughs> Tedavi ediyor.
Bu adam atıyor abi.
Abi kimse hiçbir laf diyemez. Yani şöyle söyleyeyim.
İsterse iki yüz kilo olsun bu.
Galatasaray Kasımpaşa'yı oynatmadı. Bu bir. İkincisi Kasımpaşa bu maça niye çıkmış?
Bence zorunluluktan çıktı.
Üç. Emre Belözoğlu bu takıma nasıl bir kreatif katmış?
Ne yaptı ya?
Dört. Emre Belözoğlu diye teknik direktör.
beş.
Beş. Aşkın olayım işte abi.
Ha.
Hadi buyur.
Ben yine soru soracağım sandım beş.
Soru sormaya gerek yok. Her soru sorduğumda Icardi noktalıyor Atakan.
Cevabım al.
Yani offside de yok.
Offside da yok.
Noktalıyor işte bizi. Yani baksana bir, iki, löp diğer köşeye yani.
Şimdi Fener'e getirin ya. Bak bak Fener'e gelmek için nasıl oynuyor. Alın beni diyor Fener'e.
Evet.
<laughs> Fener forması da ne yakışır ha oğlum. Bizim lacivert la bizim lacivert forma var
Hiç yakışmaz bu arada.
Şş, bir dur dur.
ya.
Hayal, hayal dünyası çok geniş ya.
Vallahi hiç yakışmaz. Bak objektif olarak diyorum vallahi.
Bizim lacivert forma var ya dünkü giydiğimiz.
He. He.
Vallahi çok güzel gider Barış'a.
At artık Icardi. At artık Icardi. <laughs> Hele şükür ya, şu bekledi bekledi. Saçını yaptırmıştı. Daha şeye bak, saçını da yaptırmıştı diyor.
Ya şu an Galatasaraylı babam. Gençlere döndür yirmi yaşına. Versinler on milyon euro Fener'de oynar mısın yıllığına? Vallahi Fener armasını öpersin baba. Objektif ol.
Öpmem.
Yemin ederim öpersin.
Öpmem lan.
Geç abi.
Değil on milyon euro. elli milyon euro vereceğini bilsen gene öpmem lan.
Ka kam kameraya oynuyoruz.
Yürü be. Metin Oktay
Kameraya oynuyoruz.
İnan ki bak.
mısın?
Yok kameraya oynuyorsun.
Lan ne kamerası be, ne alakası var.
O parayı, o parayı sen evinin önünde o parayı sen o parayı sen önünde gör de.
Ben kamera mamara tanımam. Hiçbir Allah'ın kulunu tanımam. Şerefsizim tanımam. Biz o kadar haysiyetimizi satacak kadar adam mıyız lan?
Hadi abi ya.
Ne on milyon eurosu hayırdır lan?
Aha. Ahmet. Ya şu bebeği de seviyorum Ahmet'i ya. Bak bak bak.
Bal.
Aha.
Aha.
Hadi vur baba. Vur baba.
Icardi. Çek.
Vur.
Vur.
Vur. Vur.
Gol gol.
Gol baba attı baba. Baba attı.
Icardi. Icardi, Icardi.
Baba attı.
İşte bu Icardi. Ha ha.
Hiçbir gole bu kadar sevinmedim.
İşte bu be.
Hiçbir gole.
Ama uzun zamandır, uzun zamandır suskundu.
Baba attı.
Uzun zamandır suskundu. Bu golü bekliyorduk abi.
İşte baba.
Babanın golü.
Baba atıyor. Burada oturuyor baba.
Parayı üçler.
Hacı deyip Icardi oluyor.
Evet.
En çok gol attı.
Bu golle, bu golle Hacı'nın, efsanevi Hacı'nın gollerini geçerek Icardi sevinci ve Hacı'yı geçerek adını Galatasaray tarihine yazdırıyor.
Oh. Bir daha yap sevinci. Bir daha yap. Bir daha yap.
Galatasaray tarihine yazdırıyor adını. Ahmet Kutucu da ilk defa bir işe yaradı, gördün mü?
Offside de yok.
<laughs> Yok. Bak buradan aldı. Vurmadı. İki, çekti.
Hop.
Üç, vurdu. Ulan böyle bir şey olmaz ya.
Oo.
Ahmet'e bak, Ahmet'e. <laughs> Ahmet bir işe yaradı lan. Ulan arkadaş ya.
Ulan ne yaptı? Çekti, düzeltti.
Düzeltti.
Tam köşeye.
Bir daha üç.
Kasımpaşa ile mi oynuyoruz, Chelsea ile mi abi? Forması bayağı Chelsea'ye benziyor.
Baskı yapmaya çalışmışlar bize galiba.
Okan Buruk ve Emre Belözoğlu bugün yedek kulübünün dışındalar. İyi top. Hadi be! İyi toptu be. Davinson Sanchez. Aferin lan Barış sana.
Hadi be! Benim.
Ya! Gol! Kontrole bak, gole bak! Yunus! Çok iyi lan. Vallahi çok iyi gol. Barış! Barış! Sana helal olsun Barış! Bravo Barış! Vallahi var ya. Kontrol çok iyi. Gelsene buraya. Orada izliyor maçı ya. Uzaktan. Abi Barış Alper resmen golü attırdı. Ama Yunus'un da kontrol vuruş çok temiz. Ama Barış burada harbiden ayrı bir seviye hak eden kişi. Bravo Barış. Bravo Barış. Haydi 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 haydi.
Her şerde bir hayır vardır.
Aynen öyle.
Yunus!
Abi Barış diye bağırılıyor golde. <laughs> Çok çok iyi koştu orada. Çok iyi götürdü.
Gol Barış'a yazar ama ha. Cidden Barış'a yazar, çok on numara götürdü oraya.
Abi ilk kontrolünde ben zannettim vurdu dışarı gitti top. Ama kaldırdı, çat yarım orayı çaktı abi.
Topu düzeltti, biraz sert geldi.
Helal olsun.
Yarı o yüzden.
Valla maç hakkında yani dediğim gibi baştan sona zaten Galatasaray'ın iyi oynadığı bir maçtı. Yani Kasımpaşa çok kötüydü. İkinci yarı düzeltir mi dedim, yok yani. Hani dediğim gibi o kazanma arzusu isteği yoktu. Çok rolanti oynadı yani. Öyle hiç iddiası yokmuş gibi oynadı. Ee, Galatasaray daha iyi oynadı ve çok da kaçırdı Galatasaray yani. Hala da gidiyor bak. Icardi. Her taraftara bak.
Yaptırmıştı. Saçını boyatmıştı. Gol atmayı çok özlemişti Icardi.
Adam dursa da bir şekilde gol atıyor. <laughs> Arkadaşlar üç sıfır yendi Galatasaray büyük ihtimal. Yani dediğim gibi baştan sona zaten Galatasaray'ın iyi oynadığı bir maçtı. İkinci yarı valla iki gol de beklemiyordum açıkçası. Son anda tamamen düştü Kasımpaşa.
Orada var ya son gücünü artık.
Aynen.
Koşuyor herif ya.
Adam... Icardi'ye gol attıracak ya.
Hadi lan Icardi.
Attı attı. Attı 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 abi attı.
Icardi.
Bitti. bitti, Bitti dediniz.
Attı işte. Attı.
Icardi'si bitmez. Osimhen'i bitmez ya.
Aynen. Sané'si bitmez. Yunus'u bitmez. Icardi'si bitmez.
Ne bu kardeşim ya?
Bu ne be? Bu ne be? Adam anasını sattı bile, saçını boyattı. Gol attı. Mario Icardi.
Ölü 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 al ölü.
Al sana ölü Icardi. Adam adam Galatasaray'ın efsanesi Hagi'nin rekorunu kırdı. En çok gol atan yabancı futbolcu ünvanını George Hagi'den aldı. Galatasaraylı Mario Icardi.
Aşkın olayım.
Adam aşkın olayım dedi abi.
Adam aşkın olayım dedi abi.
O güzel gol attı ha.
Al işte. Hocam Hagi'nin rekorunu kırdı. Ne diyorsun?
Ben de dedim ama atacak bugün ya.
Ama ne yaptı ne etti? Gol attı bak dedim bak Icardi'ye gol attıracaklar dedim ya. Daha dedim ha geldi geldi gel dedim attı havada.
Ahmet Kutucu'ya yazar baba. Topu o kapıyor.
Hocam aşkın olayım gol attı Mario Icardi. Öldü bitti denen Icardi. Ceza sahasına girdi.
Atsaydı, Mariska atsaydı penaltılar dedim ya. Atsaydı da şu an yine öndeydiniz. Çok ciddi söylüyorum.
Bu maçtaki hakem kararları hakkında biz hakem konuşmuyoruz. Biz hakem değiliz. Futboldan anlamıyoruz. Siz futboldan anlayan arkadaşlarım, Trio Mirio izleyen, futbolun dahisi olan insanları izleyen arkadaşlarım, lütfen yorumlarda bizi bir aydınlatın. Hakem kararları bu maç nasıldı? Torreira kırmızı görmeli miydi?
Barış Alper hak ediyor. Barış Alper bugün tek oynayan adam bu Barış Alper'di. Kasımpaşa maçta yoktu.
Ya Kasımpaşa'nın zaten ayrı yani affedersin. Hani Kasımpaşa buraya ne? Sen niye geldin mesela Emre Belözoğlu, sen Fenerbahçe'nin hocası değil. Sen Fenerbahçe'nin kapısının önüne bile geçemezsin kardeşim. Ben en azından bir Fenerbahçe olarak istemiyorum seni. İstemiyorum. Bu ne oyun? Fener'e gelince ayrı bir hırs. bir sıfır geride, dakika seksene kadar geride yaslanıyor duruyor. Sen abi sen Fenerbahçe'nin Samandıra'da kapı kulbu var ya, o olursun. Hadi hadi işine baba.
Barış Alper bugün taşıdı. Galatasaray'ı taşıdı Barış Alper bugün.
Icardi at oğlum. Icardi! Hacı geçiyor Icardi. İşte bu. Sonunda ya. Kambersiz düğün olmaz ya. Vallahi kambersiz düğün olmaz ya. Kambersiz düğün olmaz ya. Rahatladım ya. Vallahi rahatladım ya. Sonunda ya. Vallahi sonunda ya. Sen de ince ince. Arkadaşlar Simge konseri geliyor. Gel gel. Aç sesi aç. Gel bir sarayım. Aşkın olayım. Of. Tüyler diken diken oldu ya. Kambersiz düğün olmaz ya. Ne olur offside offside bir şey olmasın ya. Harika ya. Aslanım benim ya. Aslanım benim ya. Aura adam ya. Tarihe tanıklık ediyorsunuz arkadaşlar. Hacı'yı geçti Icardi bu golle birlikte.
Kasımpaşa ne yaptı sahada?
Tamam işte ben ondan bahsediyorum zaten.
Ama ben artık bunaldım arkadaşlar. Bak hani gerçekten sessiz kalıyorum. O zaman konuşmuyoruz konuşmuyoruz ama bak hani gerçekten iğrenç iğrençleşti ya bu lig. Icardi bak attı. Barış Alper'i tebrik ettik burada abi. Orada eze eze götürdü attı. Niye futbolun zevkini öldürüyorsun ya? Bunu da söyleyeyim. Icardi Hacı'yı geçmiş diyorlar ya. Hacı bir şu dönemde oynasaydı Hacı'yı yedi babası da geçemezdi ha. yedi sülalesi geçemezdi ha. Hadi Hacı bin tane